Şöyle ne olalım? Şöyle girişimiz güzel olsun. Evet. Şimdi yapabiliriz. <laughs> Tamam. 3, 2, 1. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manyak bir psikopat bir videoyla karşınızdayım. Manyak ve psikopat bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Neden derseniz. Bakın. Bugün çok manzara bir video yapacağım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Kendi kendime şeyler vereceğim. Challenge'lar ve o challenge'ları yapacağım arkadaşlar. Bugünkü düşünsek dördüncü video oluyor yani. İkinci. Evet arkadaşlar, bugün 4 tane video atıyorum YouTube'a. Neden derseniz hepsi aynı anda gelecek mi? Hayır tabii ki de. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü hatırlıyorsunuz ben 2 gün video atmamıştım. Şimdi ben de o videoları telafi etmek için bugünkü videoyu attım. Bir de o 2 günün videosunu tamir etmek için sizlerden tamı tamına 4 tane video bugün atacağım arkadaşlar. Bu da 4. video. Şimdi ben sorayım. Telefonumu şuraya bir koyayım. Koyayım. Şimdi kendime değil. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bir sürü videolarda böyle bugünkü 4 tane videodan da böyle üçünden de böyle kendi sesimi falan çıkartıyorum. Şimdi Efe arkadaşlar bu arada kendime söylüyorum. Efe yanımda biri yok. Ben bugün hangi challenge yapayım? Bence sen var ya 10 tane mekik çek. Tamam, yapıyorum. Arkadaşlar bu arada kendi kafamdan yapıyorum. Maalesef siz yorum yapmıyorsunuz. Yapacağım bir şey yok. Siz yorum yapmıyorsunuz. Ben de böyle bir şey yapmak zorunda kalıyorum. Neyse arkadaşlar, hemen çekmeye başlayalım. Hemen o gün bir yer bulayım. Heh, buldum. Bura. Bu arada arkadaşlar ben de böyle şeyler yapmıştım bir kere. Neyse. Hemen başlayalım. 3, 2, 1. 1. 2. Arkadaşlar bu arada siz görmüyorsunuz ama ben ciddiyim. Yemin ederim bunların hepsini yapıyorum. Boş boş yapmıyorum arkadaşlar. 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamam, yaptım. Şimdi gidelim. Şöyle bir. Buraya. Şimdi Efe'ye tekrar soralım. Bu arada arkadaşlar Efe dedim kendim varsa yani. Bu evde başka bir Efe yok. Efe var mı lan bu evde başka? Benden başka. Gelsin görüşelim. Şaka şaka. Arkadaşlar bu arada size demiyorum. Yani sizlerden bir kişinin adı Efe olabilir. Ama ben bu evden diyorum. Zaten bu evde başka Efe yok. Şimdi ben tekrar kendime soruyorum. İşte Efe, ben bugün gene ne yapayım? O deliğin 10 şınavı yaptım. O çok kolay. Ay 10 tane mekiği yaptım. O çok kolaydı. Arkadaşlar bu arada ben özür dilerim. Onların isimlerini karıştırıyorum. Ha, yaptım, ne oldu? Ya yaparsın şimdi sen ne yap biliyorsun? Ya manyak gibi konuştu. Neyse. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Yani ne yapayım? He, söyle hemen benim yapalım. Sen 10 tane şınav çek. Hadi. Tamam, o da kolay. Yani kolay bir şey inşallah. Zaten biliyorum da. Hadi başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yaptım. Biraz da yorulsak bile, kulağımız yorulsa bile yaptım ben. Şimdi onu da yaptım. 10 tane şınav da yaptım. Şimdi ne yapayım? Arkadaşlar bu arada sporla alakalı soru bilmiyorum yani neden böyle soruyorum. Sen şurada var ya 5 tur koş. Şu an. Tamam. Şimdi koşmak zorundayım yani. Kendime söylüyorum ya arkadaşlar. Koşmak zorundayım. O yüzden de koşuyorum. Yani mantıken böyle bir şey olması gerekiyor. Böyle bir içeriği inşallah tek ben yapıyorumdur. İnşallah da beğenirsiniz. Ayağım yere sürttü lan. Şimdi kaçıncı tur olduğunu sanmadım. Neyse baştan başlayalım. Birinci turu yapıyorum. Birinci tur bitti. Hadi bu arada bilmiyorum ne kadar büyük. İkinci tur bitti. Üçüncü tur gene bitti yani. Ya kolay bir soru sordum. Dördüncü tur. Lan beşinci tur. Hadi altı tur yapalım. Altıncı tur. Bu arada arkadaşlar bu videoda kendimi yoracağım. Bu videoda kendimi yoracağım. Şimdi Efe bu sefer ne yapayım? Tek ayak üstünde 10 20 saniye dur, ben sayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum yani. <laughs> Ben karıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ha, öldüm. Şaka şaka. Ölmem ben. Ölürüm de yani ileride. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu videoda böyle bir şey oldu ama ben böyle bırakacak mıyım? Burada Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada Instagram'ı takip edin. Niye sesi söylüyorum ben de bilmiyorum. Ama şimdi arkadaşlar yani ben böyle videoyu bitirmem. Yok böyle bir video. Bu videoyu ben böyle bitirmem. Yok rüyamda. Hadi arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Şimdi yaptım böyle bir şey. De. Şimdi bu benim hangi yararıma yaradı arkadaşlar. Bu arada spor çok güzel bir şey. Yani ben gitmiyorum ama yani evde yapabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Şimdi o bütün görevleri falan yaptığımız için arkadaşlar tabii ki de insan yani bunu böyle bitirmeyeceğim ben diyebilir. Şimdi böyle değil. Hiçbir şey bulmadım. Şimdi arkadaşlar bu videoyu böyle bitireceğim. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Bu video 10 like gelirse çok mutlu olurum. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.